Öncelikli olarak mevcut durumu en iyi şekilde anlamak gerekiyor. Dijital çağda cihazların sayısı gitgide artıyor, yazılımların sayısı gitgide artıyor. Hatta hatta günlük hayatımıza giren, internete bağlı kullanılabilen cihazların sayısı daha çok fazla sayıda artıyor. Bu şirketler için de bir karmaşık bir durum oluşturuyor. Bir şirket hangi teknolojiye yatırım yapacak, hangi yazılımları alacak, bir dijital karmaşa bahis konusu. Bu dijital karmaşayı aşmanın en iyi yolu da IT governance dediğimiz yönetişim konusuna firmaların ağırlık vermesi olabilir. Yönetişim boyutunda siber güvenliğin hem yönetim hem bilişim tarafını en iyi şekilde anlaşılması gerekiyor. Artık stratejiler belirlenirken iş stratejilerine yardımcı olacak teknolojilere yatırım yapılması gerekiyor. Ya da teknolojileri kullanan birimler bu teknolojiyi alıyoruz ama bunun bizim iş stratejilerimize etkisi nedir? Bunları sorgulaması gerekiyor. Dolayısıyla hem teknik hem iş hayatını kapsayan farklı bir bakış açısı geliştirilmesi bence en önemli nokta. Güvenlik 4.0 dediğimiz zaman Endüstri 4.0'a paralel bir şekilde bu Internet of Things dediğimiz teknolojilere bir gönderme yapan bir tabir olmuş. Başlığını son derece başarılı buldum. Artı baktığımız zaman şu anda iş sürekliliği dediğimiz konu şirketlerin karlılığının önündeki en önemli sorun olarak ortaya çıkabiliyor. En gelişmiş devletler bile DDoS saldırıları olduğu zaman kendilerini savunmaktan aciz kalabiliyor. Ve bu durumda bir iş kesintisi olursa ben ne yaparım, hangi önlemleri almalıyım? Buna yönelik stratejilerin geliştirilmesini vurgulayan bir başlığı var. O yüzden etkinliğin başlığını da son derece etkili buldum ve farkındalık uyandırıcı buldum.